Evet, programımıza bir genel olarak bakalım. Yukarıda projemizin ismi görünüyor. Buradan kaydet dediğimizde kaydettiğimiz isme göre buradaki isim de değişecektir. Aşağıda file kısmı. File kısmında işte yeni proje açma, eski projelerimizi açma, bilgisayardan ve kendi Spark R'ın AR Library'si var. Oradan materyaller çekme. Burada export, upload, yükleme, işte yeniden programın içine atma ve benzeri. Burada Find'dan istediğiniz ayarı bulabilirsiniz. Burada çeşitli editörlerimiz var. İşte Patch Editor. Burayı ikinci Udemy kursumuzda çok kullanacağız. Bildiğiniz yazılım yazar gibi buradaki materyallerin işte hareketini, şunu yaparsak bu olsun gibi şeyleri kullanabileceğiz. Burada konsolda Patch Editor'den yaptığımız şeyleri kontrol edebileceğiz. Eğer bir hata vesaire alırsak buradan göreceğiz. Asset Summary kısmından da burada da filtremiz çıkartıldığında işte iOS'ta, Android'de kaç megabaytlık, kaç kilobaytlık yer kaplayacağını görebiliyoruz. Yine aşağıda çeşitli program ayarlarımız görünüyor. Add kısmından buraya materyaller ekleyebiliyoruz ya da burayı da kullanabiliriz. Burada daha kullanışlı. Project kısmında Properties kullanabiliyoruz. Burada platformu seçiyoruz. Biz Instagram ve Facebook seçili olacak. Burada çeşitli ayarlar yapabiliyoruz. Buradan kalitemizi %75 olarak ayarla. Ben çoğunlukla projelerimde %100 kullanıyorum. Eğer projemin boyutu 4 MB'ı geçtiyse ki 4 MB'ı geçmiş olan projeleri de Facebook kabul etmiyor. Buradan çeşitli küçültmeler yapıyorum. %85'e kadar küçültebiliyorum. Ve lisans kısmında da çeşitli lisanslar var. Şu anda boş orası. Evet. Şuradan Properties'den %100'e alıyorum ben de. Bu ayarımız kalsın. Help kısmından da işte çeşitli ayarlara, Facebook'un sunduğu yardım seçeneklerine ulaşabilirsiniz. Sol tarafta Workspace, bulunduğumuz yer. Burada video kısmında gördüğünüz gibi yaptığımız efektleri buradaki sağdaki adamda görebileceğiz. Buradan işte başka biri olarak ayarlayabiliyoruz. Birçok insan animasyonu var. Burada da bastığımızda da kendi webcam'inizi açıp kendinizi gösterebilirsiniz. Buradan pause ve start kullanabiliyoruz. Burada yaptığımız filtreleri durdurma, işte materyallerin yerlerini değiştirirken vesaire insanın düz durması için yapabiliyoruz. Burada play, pause derken burada restart da var. Burada restart'a bastığımızda da videomuz sıfırlanıyor. Burada search kısmı var. Buradan aradığımız şeyi araştırabiliyoruz. Burada test on device göstereceğim. Telefondan kullanabiliyoruz yaptığımız filtreleri. Buradan set the Başka bir dersimizde göstereceğim. Buradan Set to Connected Device diyerek kabloyla bağladığımız telefonumuzda filtreleri kullanabileceğiz. Ya da burada Send to App var. Kendi ilk başta kaydettiğiniz Facebook ya da Instagram'a buradan send diyerek filtrenizi gönderebilirsiniz. Burayı daha çok kullanıyorum ben. Yukarı tarafta işte kabloyu tak, programı çalıştır vesaire zor oluyor. Buradan send dediğimde istediğim her zaman Facebook ya da Instagram'dan kullanabiliyorum. Burada upload kısmı var. Burayı çok fazla kullanmayacağız. Burada Spark AR Hub'a kendi içinden gönderme. Biz daha çok web sitesinden göndereceğiz. Library demiştim eğer library'si var diye. Buradan istediğimiz 3D materyalleri, sesleri, hazır yapılmış assetleri, patch assetlerine. Burada texture kısmından çeşitli işte 3 boyutlu alanlar vesaire. Burada scriptler, hazır scriptler bulunmakta. Burada report, hataları vesaire report etmek için ve help kısmında da yardım etme seçenekleri bulunuyor. Yukarı tarafa geldiğimizde gördüğünüz gibi mouse'un sol tuşuyla çeşitli materyaller olduğunda materyalleri oynatacağız. Mesela şu anda ışığı oynatıyorum. Mouse'un tekerleğine basarak böyle bir oynama. Şu telefonu kapatalım. Tekerlekle zoom yapabiliyoruz ve sağ tıkla da böyle rotation'la oynayarak gezebiliyoruz. Buradan bir materyale bastığımızda hemen şuradan bir tane plane oluşturayım. Gördüğünüz gibi bir nesne oluşturdum. Yukarıdan bu seçenek basılı olduğunda bunu X, Y, Z koordinatlarında oynatabiliyoruz. Burası rotation kısmı. Buradan da şu şekilde yine X, Y, Z koordinatlarında oynatabiliyoruz. Burası scale bölümü. Buradan tutarak yine aynı şekilde X, Y, Z tarafından, tabi plane olduğu için üçüncü boyut yok burada. Büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Bir de rotation ve position kısmında lokal ve global seçenekleri var. Şöyle bastığımızda gördüğünüz gibi buranın X, Y, Z, böyle bakalım. X, Y, Z'si kendine göre, nesneye göre X, Y, Z. Ama buradan globale basarsak da projenin tamamına göre X, Y, Z koordinatlarını oluşturabiliyoruz. Yeniden bastığımızda şöyle yapabilirken globale bastığımızda projenin X, Y, Z'sine göre, koordinatlarına göre kontrol edebiliyoruz. Burada Pivot Center bölümü var. Burada scale'i büyütmek için Burayı çok fazla kullanmayacağız. Sağ tarafta da burada yaptığımız filtreleri görebildiğimiz yer var. Burada yukarıda gördüğünüz gibi iPhone 8 yazıyor. Buradan istediğimiz iOS ve Android telefonu burada verdikleri işte mesela S4'e göre seçebiliyoruz ve nasıl görüntülerine bakabiliyoruz. Pixel 2X Large'a göre, iPad Pro'ya göre mesela buradaki çözünürlük ayarları ve en boy oranı ayarlanıyor. Ve burada da Resizable Windows var. Buna bastığımızda da istediğimiz gibi ekranı ayarlayabiliyoruz.